İkimiz takımız. Yani ben iki tane
İlk tur siz saklıyorsunuz Esma.
Sen iki tane, ben üç tane.
Hayır, bırak saklasınlar, biz kazanacağız. Hadi başladık sıcak soğuğa. Deniz takımsınız Esma'yla.
Bana da ver.
Abi biz saklayacağız ya bunları.
Biz takımız, bulacağız önce. Sonra biz saklayacağız.
Hayır ben olmaz.
Biz kazanacağız oyunu, gel.
Hayır.
Sonra biz saklayacağız. Gel.
Ama sonra ben saklayacağım.
İkimiz saklayacağız.
Tamam.
Hadi gözünü kapat.
Ah.
Bakalım kazanabileceğiz mi?
Hadi artık.
Sen merak etme, ben bu oyunda çok iyiyim.
Ben de.
Sakladınız mı?
Ah,
Merak etme, bulacağız hepsini.
Ben gözlerimi açtım.
Açma. Açma gözünü.
Açmadım, şaka yaptım. Sakladınız mı? Artık saklayın. Ah, gözlerimi açmadım ben ama. Sadece ellerimi açtım. <laughs> Sakladınız mı? Evet.
Bitti mi? Tamam. Bir dakika, siz bizi yönlendirin.
Soğuk, sıcak, sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak.
Sıcak. Yanıyorsunuz ya.
Çok sıcakmış.
Sıcak,
Çok sıcak, çok sıcak, sıcak.
Çok sıcak.
Deniz buraya gel.
Sıcak.
Çok sıcak Arda abi, cehennem resmen.
Sıcak. Siz tabii bulamazsınız. Sıcak.
Çok sıcak.
Sıcak, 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 sıcak. Sıcak.
Vay!
Siz Allah deniz
Hayır, hayır söyle.
Taş şurada.
Hayır söyleme, biz bulalım.
Söyleme, tamam mı? İyi Deniz.
Bizim ne kadar zamanımız var buna?
Orta, sıcak, sıcak. Sıcak. Ay sıcak. Orada yok. Sıcak. Sıcak, sıcak.
Buralarda bir yerde.
Ilık, ılık, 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 ılık. Soğuk. Burası da ılık, ılık, ılık. Soğuk.
Ilık, soğuk. Soğuk burası soğuk. Ilık, soğuk. Çok soğuk, çok soğuk.
Soğuk soğuk.
Üşüyorum.
Deniz nerede sence?
Buz gibi Arda abi.
Kolay sandım ama zormuş.
Biz deniz saklanmış mıyız?
Ben de nerede olduğumu biliyorum.
Ha birini buldum.
O değil ki Arda abi.
Ha.
Ben birisini buldum.
Evet, bir tane buldu.
Birini buldum.
Arda abi daha.
O zaman bir de buralarda bir yerde.
Bir tane daha çok kolay.
Gel.
Bulmadım.
Burada bir yerde gel.
Hayır, soğuk, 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 soğuk. Arda abi yok.
Burada bir yerde.
Şuralarda bir yerde.
Ne?
Bak çocuk nasıl yürüyor sen hiç görmüyorsun.
Orada gördüm bak gözünün önünde.
Evet, burada şimdi buradakiler düştü sadece.
Bizim sesiler işte size biraz tane daha göster. Ben iki tane.
Size bir tane daha göstereyim mi?
Siz göster.
Tamam Arda abi, şuralarda bir yerde.
Buralarda mı?
İpucu şuralarda.
İpucu vermeyeceğiz.
İpucu vermeyin tamam. Ha orada işte.
Biz de tam öyle söylüyoruz.
Bu üç.
Evet, ben de oraya gidiyordum.
Üç oldu. Biz takımız seninle.
Evet. Üç.
Üç.
Buralarda bir yerde, şuralarda.
Evet.
Gel gel. Bu yakınlarda gel.
Sıcak, sıcak, çok sıcak. Ilık, ılık, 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 ılık. Geri git bence. O çok sıcaksın şu anda.
Çimenlerin arasına bak.
Yanıyorsun. Yanıyorsun. Arda abi çok sıcak Arda abi.
Yok.
<laughs> Evet.
Ha, sen nereden buldun?
Dedim ben boyun uzmanıyım dedim.
Evet. Bir tane ve şuralarda bir yerde oldu.
Tamam.
Böcek. Çöpte böcek gördüm. Ben çöpte böcek gördüm.
Evet, sıcak Arda abi. Sıcak. Çok sıcak Arda abi ya.
Böcek gördüm.
O kadar sıcak anlatamam.
Çöpte böcek gördüm ben.
Çok sıcak, yanıyorum alev alev. Ateş.
Ya buralarda bir yerde bak bir tane kaldı.
Evet.
Bulursak kazanıyoruz.
Buralarda bir yerde, buralarda.
Biliyorum buralarda da.
Arda abi gözün önünde şey göremiyor musun ya? Oha sıcak. Arda abi çok sıcak ya.
Kazandık.
Ama yine de
Çok zor yerleri koyduk.
Evet.
ama birazcık sen
Sıra bizde mi?
Sıra bizde.
de bulamayacaksın.
Ah, aferin.
Gel Deniz.
Şimdi sen bana yardım edeceksin saklama konusunda.
Evet. Hayır, sen bana yardım edeceksin bir kere.
Gözünüzü kapatın. Ben sana...
Şimdi gerçekten zor bir yerlere saklıyorum. Gerçekten.
Ama spor yerlerinden olmadı.
Yine de buluruz.
Evet, spor aletleri yok.
Yine de buluruz sonra olacak.
Nasıl? Hadi gel Deniz.
Gözlerini kapa.
Sen buraya koy, ben buraya koyayım.
Gerçekten. 1, 2.
Siz sayma, biz şimdi saklayacağız. Gel. Hadi bana yardım et, nereye saklayalım?
Hadi saklasana.
Gel beni takip et.
Geliyorum. Ben bulma konusunda iyiyim. Göster nereye saklıyorum. Gel bak gel.
Şuraya.
Bulur orada, bulur gel. Gel bak gel.
İçine.
Söyleme. Bunun içine saklayalım mı? Bak.
Hayır, hepsini olmaz. Bir tanesini. Diğerlerini başka bir yere sak.
Ha doğru. Burada görür ama. Heh.
Oraya asla bulamayacağım.
Şimdi hadi yardım et.
Bakıyordu, bakıyordu. Biraz aralık bakıyordu. Aradık bakıyordu. Sayılmıyor ama. Sayılıyor.
Hayır, gözüne toz kaçtı.
Tam kapat, görmedi zaten.
Evet, görmedim.
Çünkü şöyle düşsen. Ya bak artık gözlerini kapa.
O zaman gel Deniz gel.
Gözlerini kapa.
Hadi yardım et, nereye saklıyorum ben? Uzun zamandır bu oyunu oynamıyorum.
Şuraya. Şu ağacın tepesine.
Neredeyse 5 sene oldu.
Şuraya. Şuraya.
Gözünü kapat.
Ama siz de
Ya tamam tamam sayılmaz, hadi kapa. Hadi sayılmaz, kapa.
Açma gözünü.
Şu ağacın tepesi. Şu ağacın tepesine.
Ya orada zaten görür ki.
O zaman şurada.
Görür zaten, kızın boyu uzun. Nasılsın Taner abi?
boyu uzun.
Ben biliyorum.
Bir dakika. Kızın boyu mu uzun Arda abi?
Ya Esma'nın boyu uzun yani.
Ağacın benim saklayacağım yerlerde bulamam.
Gel buldum gel. Gel bak gel. Gel bak gel.
Ben buldum.
Bunun altına saklayalım.
Ben de onu diyeyim.
O kadar şey yapma da alabilelim. Tamam mı?
Böyle.
Hı. Tamam. Bunları da bunun içine koy. Bak gel, hayatta bulamaz gel. Bak gel.
Hayatta bulamaz. Tamam bitti.
Hepsini değil.
Bitti, bulamaz. Bırak bırak.
Bir tanesini. Bilmiyor musun? Bilmedi.
Şunun altına.
Nereye? Nereye? Onu koyduk zaten. Aa, aynı çalış değil. Hadi.
Tam bulamaz.
Bitti.
Bitti. Yönlendir hadi.
Sıcak.
Deniz gel gel buraya gel.
Deniz gerçekten sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Baya sıcak.
Sıcak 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 sıcak.
Yanıyorsun. Deniz, sen yanıyorsun, yanıyorsun. Yanıyorsun.
Bulabilecekler mi sence? Biz zor yerlere sakladık ama ilki kolaydı.
Ama yanıyor.
Aa, tut bakayım bunu.
İlki kolaydı bak ama diğerlerini zor bulursunuz.
Bir gel Deniz.
Yani gerçekten soğuk. Aa, gördüm.
Nasıl gördün ya?
Arda Arda etrafa bakıyorum. Aa, gel gel.
Sıcak. Aynı orada değil. Sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Sıcak, sıcak, sıcak. Oha, gördük bile.
Aa, buraya koyabilirsiniz belki bakalım biz buna.
Diğerini bulamazsın.
Aa. Deniz gel gel gel.
Sıcak. Gördüm. Bak burada.
Nerede? Aa, alalım. Aa, Arda bunu aldı.
O başka.
Arda nasıl başka? Kazandık mı? Bakayım ben senin de. 1, 2, 3, 4, 5. Kazandık gençler.
Keşke spor aletlerine saklasaydık.
Nereye?
Spor aletlerine.
Tamam hadi.
Nereye?
Şimdi başka bir şey devam edelim.
Spor aletlerinde bulalım biz.
Devam. Devam.
Spor aletlerinde bulalım.
İsterseniz başka bir şey oynayalım Deniz.
Hayır.
Başka bir şey. Bak bu.
O zaman son tur bu.
Tamam, son tur oynayalım bunu.
Ama yine de biz saklayalım.
Ha onlar ki 1-1 oldu. Biz şimdi onlardan kısa zamanda yaparsak onlar, biz kazanıyoruz.
Arda bir saniyeyi açsana.
Hayır, siz şimdi bir dakika 10 saniyede falan yaptınız. Biz daha kısa zamanda bulursak biz kazanırız. Yoksa siz. Siz çok kısa zamanda buldunuz.
Sonra sıcaklığının
Oynayacak mı Zeynep?
Karga kuş.
Sıcak soğuk.
ben
Ama bu tur bitsin başka bir şey oynayalım. Biz şu an takımısın.
Başka bir şey oynayalım.
Tamam Arda niye biz takımdan oturdun?
Ha başka bir şey oynayalım.
Başka bir şey oynayalım. Başka bir şey oynayalım.
Hırsız polis oynayalım lütfen.
Hayır.
Peki.
Tırman, ağaca tırmanalım. Ama gerçek.
Hayır.
Arda bir yerden 108 yakalamaya çalış.
Hayır, öyle ağaca tırman değil, öyle tırman değil.
Aynen evet.
Yani başka bir yere tırman.
Sen çok macera filmi izliyorsun. Biz hırsız polis oynayalım.
Yani
Evet, saklambaçlı.
Aynen daha iyi. Ağacı tırmanıp yerlerimizi kırmayalım. Yakında okul açılacak.
hayır, gerçek tırmanmak değil ağaca.
O zaman
Şuraya tırmanacağız.
Şurada ya.
Yok, biz saklambaç hırsız polis oynayalım, olmaz mı? Sen bizim oynadığımız oyna.
Evet. Arda Hüseyin biz Hırsız polis oynayalım.
Tamam mı? Aynen ha. Sen sakin ol şimdi.
Ya sen de onlarla beraber oynamıyor musun sen?
Sen bizim oynadığımız oyna, tamam mı? Sakin ol sen.
Sen onlarla beraber.
Şunları bırakalım. Tamam mı?
Takılıyorum ya.
Tırmanma oyununa gerek yok. Çok macera filmi izliyorsun. Okul açılmadan bir yerimi kırmayayım yani. Sayıyorum, bekle. Çok film izliyor arkadaşlar. Çok. Bekleyin şimdi. Şunları bırakalım. Filmi için başlayalım. Sayıyorum, bekle. 50'ye kadar. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 40, 50. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklamayan ebe. Kaç hadi. Niye saklanmadın?
Başka bir şey oynasın.
Tamam, bunu oynayalım, oynarız, kaç. 10'a kadar sayıyorum, saklan. Oynayacağız sırayla, bir bana güven hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saklandın mı? 8, 9, 10. Aferin sana. Yani oraya gördüm.
Ah sabırladın şimdi sen beni. Aferin. Şimdi Zeynep'i bulacağız bak şimdi. Bak gel. Gel. Bak. Ayağım kaydı.
Ya ya.
Sabe sabe. Gördün mü sabeledim. Şimdi yerlerini bulalım. Ama ayağım kaydı düşüyordum.
Ya.
Neyse
Ben nerede Nerede olduğumu biliyorum.
en son ebelenen ebe değil mi? Söyleme. Yoksa sen ebe olursun.
Hayır, ben nerede olduğumu biliyorum. Söyleme.
En son ebelenen ebe oluyor değil mi? Öyle değil miydi?
Ben nerede olduğunu biliyorum onların.
Şşt. Ben bulurum kendim.
Ben gerçekten biliyorum. Gerçekten.
Tamam.
Ben çağırıyor.
Doğru.
Onları ben bulurum.
Senin bulmana gerek yok. Ben bulacağım zaten. Aynen gördüm. Bekle şimdi bekle. Sabe. Seni zaten sabeledim. Deniz'i sabeledim. Sabe. Ah.
Yine bir selam.
Oh. Devam edelim mi? Ben ebeyim o zaman tekrar. Tamam abla tamam. Ben buradayım. Bana şey görüşürüz burada. Bir daha sayıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe. Bakabilirsin de oynamayacağım mı? Tamam Zeynep'i bulayım vereceğim. Videoyu kapatacağım. Sonra vereceğim. Ya! Tamam alabilirsin.